Good morning. I'm Rao from India. I'm the founding director of River. And as opposed to the acronym, River is not in a place where there is a flowing river, but we are in a notoriously drought-prone area. And there are a lot of shepherds and stone cutters and daily laborers there. And we have been working for more than 3 decades there. And 20 years back, we realized that working with education is the key for any kind of development.
Günaydın, benim ismim Rao. Hindistan'dan geliyorum. River'ın kurucularından biriyim. River Türkçe'de nehir demek ama burada kastedilen aslında akar bir su değil. Oldukça kuraklığın olduğu bir yerdeyiz. Çok sayıda çobanın, taş kesicinin, bu tarz insanların yaşadığı bir yerdeyiz. 20 yıl önce eğitimle ilgili bir şeyler yapmak istedik ve bu girişimi başlattık.
Yeah. And we started very small. I mean, what we decided, no, we need to respect differences, and not only in children, but differences in teachers, in communities, and we rejoiced in these differences. And when we gave the freedom for the teachers and the children, marvelous things evolved over the years.
Biz oldukça küçük başlamak istedik. Yapmaya çalıştığımız şey çocuklar arasındaki farklılıklara saygı göstermekti ama sadece çocuklar arasındaki farklılıklar değil, öğretmenler arasındaki, toplum arasındaki farklılıklara da saygı göstermek istedik. Ve bu farklılıklardan dolayı büyük minnet ve sevinç duyduk. Bunun üzerinde de olağanüstü şeyler ortaya çıkmaya başladı.
And I think this one principle of respecting and actually rejoicing in differences has helped us. I mean, because we started only 12 small village schools around Rishi Valley, and now it's an ever-expanding family of 200,000 schools across the country and across many countries.
Biz Rishi Valley'deki 12 tane okulla birlikte bu yola çıktık. Ama bu tek bir prensibimiz, farklılıklara saygı göstermek ve bu farklılıklardan dolayı mutlu olmak bizim çok işimize yaradı. Çünkü 12 okuldan şu anda bütün ülke etrafında toplam 200 bin okulun bir arada olduğu bir yapıya evrildik.
See, actually in these 12 lab schools that we started, we actually thought of doing something very alternative. We actually studied the situation in the country, especially in the rural areas, and we found out that the classroom management was very erratic. There were 1 or 2 teachers at the most, and all the 5 grades were being organized by one teacher, and the textbooks have no bearing on the child's relevance. They were all designed in faraway capitals without any mentioning of the local culture, local dialect, local folklore.
And there was hardly any clarity on the learning outcomes. What are the children supposed to learn after the first grade, after the third grade? What is that they are supposed to learn? No, there was hardly any clarity. And I think this has led to very uninteresting classrooms, and children started dropping out. And they were actually, not dropping out, but they were actually being pushed out.
Sistemin nerelerde kötü olduğunu adreslemeye çalıştığımızda sınıf yönetiminde çok ciddi aksaklıklar olduğunu fark ettik. Kaynakların çok kısıtlı olduğu yerlerdeydik. Birden fazla sınıfın bir arada olduğu ama en fazla bir iki tane öğretmenin var olduğu sınıflar vardı. Okulda kullandığımız kitaplar içinde bulunduğumuz toplumla hiç alakası olmayan, içinde bulunduğumuz kültürle alakası olmayan kitaplardı. Çok uzak ülkelerin başkentlerinde bir araya getirilmiş, yazılmış şeylerdi. Hem öğrenme materyallerinde bu gibi eksiklerimiz vardı, hem de öğrenimin sonuçlarını herhangi bir şekilde gözlemlemiyorduk, ölçümlemiyorduk. Bunun sonucunda da oldukça sıkıcı sınıflar ortaya çıktı. Sıkıcı sınıflarda çocukların okuldan ayrılma oranlarını artırdı.
And to address this, we thought we need to think very alternatively, we need to think very innovatively. And the first thing we decided that we should put the child in the driver's seat and throw away the textbooks. And we dispensed with the textbooks, and the child was in the core of all these things. And we started creating a lot of interesting things, which I'll talk in the next slide.
Bu sorunu çözümleyebilmek için de oldukça yaratıcı ve oldukça alternatif düşünmemiz gerektiğini farkına vardık. Bu nedenle de çocuğu sınıfın merkezine, bütün sistemin merkezine yerleştirdik. Bütün ders kitaplarından kurtulduk ve şimdi size bunun sonuçlarında neler yaptığımızı gösteren fotoğraflarla devam edeceğim.
Because the textbooks were not at all amenable for this kind of diversified classrooms. I'm talking about 3 decades ago when we started. Now in India, I mean, a lot of new textbooks have come up, a lot of improvements have happened, but then it was hardly useful. And even now, the textbooks are designed keeping in mind 5 grades, 5 teachers all the time coming, and the textbooks are basically maintained on the monograde structures, not on multigrade and multi-level situations.
O zamanlarda ders kitapları 5 seviye, 5 ayrı sınıf ve 5 ayrı sınıfı öğretmenlik yapan 5 ayrı kişinin olduğu sistemler göz önüne alınarak ortaya çıkarılmış ders kitaplarıydı. Ama bizdeki sistem çok farklıydı. Bütün sınıflar bir aradaydı. Dolayısıyla hiçbir şekilde işimize yaramıyordu. Tabii ben 20-30 yıl önce başladığımız zamanlardan bahsediyorum. Şimdi Hindistan'da ders kitaplarının düzenlenmesi konusunda bir takım gelişmeler oldu. Ama bu gelişmelere rağmen de hala tam olarak bizim içinde bulunduğumuz şartları dikkate alan iyi diyebileceğimiz ders kitaplarına da hala tam olarak sahip değiliz.
And we actually help the teachers formulate the curriculum, looking at their own local context and then creating meaningful support structures and basically seeing what is that their children are learning and why the children are failing and how to involve the community, taking a lot of energy from the community, the community folklore, the local riddles, all these things have found a place in the classroom, and then we were able to create more schools which are really free of fear.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey öğretmene ders kitaplarını ve öğrenim materyallerini geliştirebilmesini sağlayacak bir ortam yaratmak, onlara böyle bir imkan vermeye çalışmaktı. Yapmaları gereken şey içinde bulunduğumuz yerel yapıyı dikkate almak, ona uygun, oradaki şartlara uygun materyalleri geliştirmek ve sadece öğrenciler ve öğretmenler değil, içinde bulunduğumuz toplumun da katılımını sağlamak üzerine kurulu bir yapımız vardı.
And then we were able to really, along with the teachers' help, able to create a complete curriculum package called the School in a Box. This School in a Box has the entire curriculum, entire grade-wise activity cards for all the subjects, language, mathematics, English and environment studies, and digital learning materials, and the teachers' manuals, and how to actually train teachers, because these are some of the core elements to sustain the quality in the schools.
Biz öğretmenlerin yöntemiyle School in a Box dediğimiz bir şey yarattık. Bunun tam Türkçesi bir kutunun içinde okul. School in a Box tam bir müfredatı kapsıyor. Bunun içerisinde işte matematiktir, fendir ve dil öğretimidir, bu çevre dersleridir. Tüm derslerle ilgili materyaller, öğrenim materyalleri, öğretmenlere yardımcı olan manueller vesaireler var.
And in the School in a Box, the core element, the main certified pedagogical innovation, which was actually recognized by the United Nations, is this learning ladder. It's a kind of a learning continuum which will allow the children, for here, for example, Lakshmi is showing her level on the learning ladder. She's on the fourth milestone, and she is no very confident learner. In case she's absent due to harvesting season or due to illness for a month or 2 or 2 weeks, she can come back and start where she is. She is more focused and she is in the learner's driver's seat.
Biz öğrenme merdiveni dediğimiz bir konsept yarattık ve bu Birleşmiş Milletler tarafından sertifikalı pedagojik bir inovasyon olarak kabul edildi. Bu resimde gördüğünüz küçük kızın adı Lakshmi. Şu anda o öğrenme merdiveninde nerede olduğunu gösteriyor. Olduğu yer 4. kilometre taşı ve herhangi bir sebepten, ki bu sebepler çok farklı olabilir. Mesela hasat zamanı geldiğinde ailesiyle birlikte tarlada çalışmak zorunda kalabilir ya da hastalanmış vesaire olmuş olabilir ve bir ay boyunca ya da daha uzun bir süre okula gelmemiş olabilir. Bu herhangi bir sorun yaratmıyor. Bu kadar uzun bir aranın ardından okula tekrar geldiğinde bu öğrenme merdiveninde nerede olduğuna bakıyor ve kaldığı yerden devam ediyor.
So this is the learning ladder. For every subject, you have one learning ladder. For mathematics, grade 1, one learning ladder. For grade 2, grade 3, similarly for English and math, environment studies. And if you can see that, no, the larger lessons of a textbooks are made into small, manageable, meaningful activities. No, and all these activities are clubbed together as a milestone. And these milestones form, I mean, when they are clubbed together, then it becomes the learning ladder for the entire class. So your larger lessons are now small steps in this learning ladder.
Bu öğrenme merdiveni dediğimiz şey her bir ders için geçerli. Fen, matematik, İngilizce, çevre dersleri vesaire. O koca koca ders kitaplarını minik minik parçalara ayırıyoruz. Her önemli konu bir kilometre taşı olarak yer alıyor. Böylece büyük parça, koskocaman bir parçayı küçük küçük anlamlı parçalara bölerek öğrenmeyi de kolaylaştırıyoruz.
I mean, all the activities are actually given logos. For instance, any introductory activities are given rabbit and bull logo on the cards, and all the practicing cards, which really help to apply knowledge and application part, the elephant and horse logos are given. For the assessment activities, certain logos are given. And after the assessment, when the child is not, have not mastered the concept, then they are given the remediation materials, no? And then for some of the fast learners who are learning very fast, they have this enrichment pack, which again are given the logos of camel and rat.
Bütün kilometre taşları öğrenmenin 5 seviyesinden oluşuyor ve her bir seviyeyi biz bir hayvan logosuyla betimliyoruz. Mesela tanımladığımız daha giriş dersleri bir boğa ve tavşanla gösteriliyor. Pratik yapmaya başladığımızda hayatımıza uygulamaya başladıklarımız fil ve at imajlarıyla gösteriliyor. Değerlendirme yaptığımızda köpek, maymun ve kurbağayı gösteriyoruz. Bunun sonrasında bazı öğrenciler çok hızlı öğrenen öğrenciler oluyor. Orada zenginleştirme fazına geçiliyor ve deve ve ne olduğunu bilmediğim bir hayvan var orada. Kimileri de bu kadar hızlı öğrenen, evet sıçan var. Kimileri de bu kadar hızlı öğrenen öğrenciler değil. Onlarda da geriye dönerek tekrar bir çalışma yapılıyor. Bu da keçi ve diğer bir hayvanla gösteriliyor.
And this is how the child, you can see, how Lakshmi or David or Omar, is progressing, doing different activities, introduction activities, then they go to the next step, and do some practice activities, simple puzzles and reading cards. And there is simple assessment happening simultaneously with crossword puzzles and fill in the blanks in a very non-threatening way. The examinations are not there. And this is how a child passes through the learning ladder, doing different activities at a time in a very individualized way.
Pardon? Yeah, then okay.
Okay. Şimdi burada Lakshmi, David, Ömer ya da herhangi bir öğrencinin nasıl öğrendiğini görüyorsunuz. Önce tanıtım dersleriyle başlıyor, ardından bir takım pratikler yapılıyor. Sonra herhangi bir sınav yok bu metodun içerisinde. Öğrenip öğrenmediğine dair bir takım değerlendirmeler yapılıyor. Ardından zenginleştirme veya geri dönme metotlarına dönülüyor. Bunların tamamı bireyselleştirilmiş faaliyetlerden,
You give 5 or 10 minutes? You give 10 minutes or
faaliyetlerin bir araya gelmesinden oluşuyor. Bütün çocuklara yarayan tek bir sistem, tek bir öğrenme metodunu uygulamıyoruz.
So time is up. I think I need to quickly, this classroom organization is in a very interesting model here. I mean, basically, all the activities are encouraged by the children to do. And there are these 5 different groups, and the teacher is supporting only the first 2 groups. Wherever these rabbit and bull logos or activities are there, the teacher is supporting them. And wherever the elephant and horse activity cards are there, the teacher is helping. The other 3 groups, children are doing by themselves. So teacher is just a facilitator, giving the cards and organizing the classroom.
Burada konu sınıfı organize edebilmek. 5 tane ayrı bölüm var ama sadece yukarıda gördüğünüz 2 tanesini öğretmenler destekliyor. Geri kalanın tamamında çocuklar birbirlerinden öğreniyorlar. Çocukların desteklediği öğrenme metodu.
I'll skip all these things because Ozlem is not giving me time.
Zaman nedeniyle bunları geçeceğim.
So how did we, from 12 schools, how did we go to 200,000 schools? I mean, no, the first challenge was actually, I mean, they said this alternative education is inferior. I mean, the formal education is more of quality thing, and anything non-formal is not suitable for India. But we did our best to prove that all the formal schools need to be non-formalized. And that's how now there are many more alternative schools coming up, and we were able to influence the government through two things. One is organizing the designers workshops where the government said you can't dispense with the textbooks. So we have taken the textbooks and we started working with the teachers and loosening up the textbook and creating a lot of activities around it. And with the teachers, with the policymakers, with the folklore artists, with the community members, and with the textbook writers of the country. So all these people were involved, and the notion of designers workshop has really brought in a lot of vibrancy. The teachers were able to own up the whole thing, and that is how now you have a large number of schools using this model in different countries and in India.
Biraz 12 okuldan 200 bin okula nasıl geçtiğimizi anlatmak istiyorum.
Çok ciddi zorluklarla karşılaşmıştık. En büyük karşılaştığımız zorluklardan biri Hindistan'da formal eğitimin kaliteli olarak görülmesi, formal olmayan her eğitimin TÜKAKO olarak görülmesiydi. Bizim yapmaya çalıştığımız şey hükümeti formal olmayan eğitimi benimsemeye ikna etmekti. Burada da iki tane çok önemli şey vardı. Bir tanesi tasarımcının workshopları, atölyeleri dediğimiz şeyleri düzenlemekti. Bu çok geniş katılımı olan atölyelerdi. Öğretmenler bir araya geldiler. O topluluğun içerisindeki insanlar, politika yapanlar vesaire çok büyük bir grup bir araya geldi. Öğrenim kitaplarını, ders kitaplarını biraz gevşettiler, yeni materyaller vesaireler bir araya getirdiler. Ve bu kadar geniş paydaşların oluşturduğu bir grup olması da o konunun sahiplenilmesine imkan sağladı ve çok daha güzel gelişmeler oldu. Bunun üzerine şimdi daha güzel öğrenim materyallerimiz var.
And this is how we worked with groups of people from Ethiopia, from Nepal, Bangladesh, Qatar, Germany, England, and so many groups have come and they have designed a lot of interesting materials. And there are different kinds of ladders. It's not always linear. There are different, what you say, and though the ladder appears linear, there are back and forth activities, where there are loops and long jumps and high jumps, so children keep coming back and forth, and in a very, what you say, very open-ended, and there's a lot of choice for the children. I mean, I think wherever you give choice for the children, there is freedom. No, there is fearlessness. And wherever you can create a fearless classroom, I think children learn more joyfully, and teacher is just a kind of a facilitator.
Gösterdiği slaytlarda farklı farklı ülkelerde bu sistemin nasıl uygulandığına dair örnekler vardı. Herkes kendine uyan bir yöntemle uyarlama yapıyor. Can you go back to the slide?
How do I?
Anyway. Tek bir öğrenme merdiveni yok. Her zaman bu lineer olarak gitmiyor. Bazen bir çember şeklinde gidiyor. Bazen ileri gidiyorsunuz, kimi zaman geriye gidiyorsunuz. Her zaman çocuğu destekleyecek şekilde versiyonlar var. Ayrıca burada gerçekleştirdiğimiz, başardığımız en büyük şey çocuğa çok sayıda seçenek sunmak. Çünkü çocuğun seçenek sunmasına olanak sağladığınızda onu özgür kılıyorsunuz. Özgür kıldığınız zaman korkulardan arınmış oluyor ve ortaya çok güzel şeyler çıkıyor.
I'm going to skip all these things and yeah, basically what are the replication strategies that we're using? One thing is transcreating very interesting materials along with the teams, involving them, and then setting up models to actually prove the genuineness of the model and authenticate the system.
So whenever, for instance, in Ethiopia, a group of teachers came and then we started some demonstration schools in Ethiopia and then asked other teachers to come and see. Because the people who come to Rishi Valley, they get excited, they say you have wonderful schools. But when they go back, they will find a lot of problems in actually reforming their traditional schools into these kind of alternative schools. So setting up models and scaling up in phases. Sometimes when the governments have a lot of money, they suddenly go from 100 to 10,000 schools and a lot of dilution happens. So we ensure that, because we failed in some countries, because a lot of schools have taken up this model, they got very excited, but in going in phases and transparent evaluations and creating a critical mass who firmly believe in the quality of primary education, who believe that primary education has to be made very joyful and child-friendly. No, if that critical mass is created, and that is where, through the designers workshop and through the demonstration schools, we see that at least some 30, 40 strong group is emerging from a country so that they can continue the whole thing when the Rishi Valley exits from the process.
Şimdi bizim burada başarılı olmamızı sağlayan ikinci yöntem de şu. Çok geniş ekiplerle birlikte öğrenim materyalleri geliştiriyoruz ama bunun ardından model okullar yaratıyoruz. Etiyopya'dan vesaire farklı farklı ülkelerden bizim bulunduğumuz yere geliyorlar, çok heyecanlanıyorlar, çok beğeniyorlar.
It's taking more time than Aisha.
Ardından ülkelerine döndüklerinde bu sistemi uyguladıklarında başarısız olabiliyorlar. Bunu istemiyoruz. O nedenle bir model okulu yaratıyoruz önce. Ve diğer öğretmenlerin gelip bunu görmesini, deneyimlemesini, öğrenmesini sağlıyoruz. Ve ardından dikkat etmemiz gereken en önemli kriterlerden biri de yavaş yavaş ilerlemek. Bazen hükümetlerin elinde çok ciddi bütçeler olabiliyor ve bir anda yüzlerce okula yayılmak isteyebiliyorlar. O zaman başarısızlık şansı artıyor. Kademe kademe artırmamız gerekiyor. Ve yapmaya çalıştığımız şey de kritik sayıda bizi destekleyen paydaşa ulaşabilmek. Buna ulaştığımız zaman desteğimiz arttığında hep beraber güzel bir sisteme ulaşabiliyoruz.
Aisha is taking more time than Rao. <laughs> So this is the dissemination model. Now we have a very clear cut. Now, how do you onboard the client and what kind of piloting, what kind of materials need to be printed and who will print the materials in the country, what kind of quality for training, teacher training, and we have a range of guides, advisory guides, what kind of modules, how do you organize the monitoring system, how do you ensure the quality, and how do you sustain the programs and on a large scale, what kind of data systems you need to create, and what technology will actually play a part in the entire thing.
Önemli kriterlerden bir tanesi de yazılı ve çok geniş kapsamlı bir dokümantasyonun olması. Bu öğrenim sisteminin fazları, işte eğitim nasıl yapılacak, değerlendirme nasıl yapılacak, öğretmenler neleri kullanılacak vesaire. Gelişmeye başladığınızda, daha fazla okula ulaştığınızda hangi adımları takip etmelisiniz? Aklınıza gelebilecek her detayı dokümante etmiş, yazılı site hale getirmiş bir veri tabanımız var.
We are leveraging digital technology, but in a very non-threatening way. I mean, in India, many people have tried out technology which really overwhelms the teacher and the child. But we brought in only 5 to 6 tablets in the classroom where the children, as per the learning ladder, they go to that tablet as and when there is a tablet logo on the ladder, but just do simple puzzles and games so that by end of the day, the teacher would know how many children have completed double digit addition or how many children have understood the division and concept or zero concept, because the tablets will sync with the teacher computer, and from the teacher computer it gets into the server of the state, so that across 10,000 schools, the director of the education department would know how many children have mastered what concepts. So many children have learned addition, so many children have mastered so much vocabulary, so many children have completed. So there is a realistic, real-time data that is coming in, which will actually impact planning and monitoring, which are the weak schools, which need more support, why children are not learning in some schools.
Dijital teknolojiden de fayda sağlıyoruz ama dijital teknolojiyi bizi tehdit etmeyecek bir yöntemle kullanıyoruz. O öğrenme merdiveninin içerisinde çocuğun ne zaman tablette herhangi bir şey yapması gerektiği net bir şekilde belirli. Ve bu tabletler öğretmenin tabletiyle senkronize biçimde, öğretmenin tableti okulun dijital ortamıyla, bu da o bölgenin tamamındaki yöneticinin dijital ortamlarıyla senkronize bir şekilde. Bu sayede kaç tane öğrenci hangi seviyeyi tamamlamış, nasıl sonuçlar elde etmiş, hangi okullar zayıf, hangilerinin daha fazla desteği var vesaire çok başarılı bir şekilde gözlemleyebiliyoruz.
Thank you.
Teşekkürler.